Arkadaşlar bu sefer Alparslan oyununda 5. bölümden başlayarak kim bilir hangi bölüme kadar Sultan Tuğrul'la konuşmamız lazım. Koşturalım. Selamünaleyküm. Sana da. Şu amcama bir çabuk konuşayım. Hatun, sana da selam. Herkese selam vere vere geldik. Sizlere de selam. Hepinizi keselim. Neyse. Hoş bulduk. Hoş bulduk sultanım. Size sırtımı döndüm ama. Sağ olun sultanım. Halkımı korumak benim için şereftir. Bana ne? Ben tahta geçeceğim. Süleyman değil. Siz yaşadığınız süreçte buyruklarınız beni tarafından yerine getirecektir. Oh, yeni hikaye de açıldı. Sizinle sadece sultan olarak değil, kanımdan öz amcam olarak konuşacağım. Kardeşim Süleyman bu büyük devleti idare edebilecek kabiliyette bir bey değildir. Siz bu dünyadan göçtükten sonra da devletin varlığının yitip gitmesine her daim engel olacağımı bilesiniz. Kalmasa iyi olur. Emriniz olur sultanım. Lakin çok kırıldım ben. Ben geçeceğim tahta.
Kız nasıl girdi maskenin içine bilmiyorum ki. Maskenin içine girdi.
Girdi ama nasıl girdi? Ne zaman girdi hiç farkında değil.
Yaren gel buraya. Ne oldu?
Söktü bile dedim gözünü kör oldu ya.
Gel. Adam yerleştirmedi. Gel ya buraya bir gel.
Kız şalvar tarzı şeyler var ya, öyle bir şey aldım.
Terlisin Terlisin.
Evet, becerdik. Bir sonraki bölüme gidiyoruz. Hayırlı olsun.
Güzel kızım. Kız yerine kurban olayım.
Bir altın. Çok zengin.
Yine dondurma mı aldı yani?
4, 5, 6.
Sen para mı diyorsun annene?
Ben
Öncekinde kendine para vermiştin ya. İşte onda ben kendi paramla arkadaşım Erva var ya.
İsyancı Kutalmış'ın komutanlarının aldığı şeyleri yeni geri de alacağız. Kaleleri. O kadar hızlı geçti ki okuyamadım arkadaşlar. Hoppala. Tövbe yarabbi.
Sen akıllı mısın?
Hayır.
Kullanıp geldim sanıyorum.
Evet, yine kılıç gelmedi. Bu nedir arkadaş? Dun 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 dun.
Ben bugün dondurma yedim.
Ses çıkarmıyor.
Yaren bana bir su getir kurban olayım.
İsyancı Kutalmış Bey'in aldığı kaleleri geri alacağız. Bu da birinci kalemiz. Haydi bismillah, bu sefer geldi silahım. Yatağını almıştım. Gel abi gel. Topla da gel. Gel gel.
Hop. Gel. Herkesi buraya toplayacağım, sonra birden biçeceğim. Evet, oldukça kanlı bir savaş yaşanıyor. Herkes teker teker biçilmeye çalışılıyor. Bu kanlı savaşta kim kazanacak? Bir kişi daha gitti. Bir kişi daha. Evet arkadaşlar, çok hızlı bitti. Anlaşılan kılıcım aşırı güçlü. Yani 30 bölüm olduğu düşünülürse sandığın güçlü olduğunu varsayabiliriz. Değil mi? Evet. Bir kartal gibi yenilmez olacağız. Evet. Tahta geçmeyi dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Kaçıncı bölümde tahta geçebiliriz?
No Robux. Try these.
First, choose the video you like. Then, watch the video. After watching, you can get Robux.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are
Alparslan, Sultan Selçuk. Bu İngilizceler de çok tuhaf ya. Osmanlı, Ottoman, Selçuklu, Selçuk. Sence de sadece ablaya size bilmişler ha. Ya yine mi gelmedi? Benim bu çektiğim ne arkadaşlar? Please say me. Kılıcın gelmesi kötü bir şey yani. Savaşlı bir bölümde.
Allah Allah.
Bir şey var herhalde.
Ben bir şey diyeceğim. Aşağıda bir şeye bakıp gelebilir miyim?
Nereye bebeğim?
Aşağıda.
Ne gibi?
Evet, kocaman şansımla gördüğünüz gibi oyun durdu. <laughs> Çok şanslıyım.
Geldi mi?
Ben dünyanın en şanslı insanıyım.
Gerizekalı. Kapı görünce hesabı geldi herhalde.
Sultan of Seljuk. Nun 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 nun. Nun nun nun. Nun nun nun. Sonunda geldi kılıcım. Bismillahirrahmanirrahim. Saldırın, bütün isyancıları kesin kelle. Bütün isyancıların alın kellelerini. Gelin. Gel şurada kanlı bir savaş yaşansın. Tam geri. Evet. Oldukça büyük bir savaş yaşanıyor. Bu işin sonunda kimler biçilecek, kimler sağ kalacak? Evet, bir kişiyi ben biçtim. Tabii kaç kişi biçtim onu da bilmiyorum. Sallama tıklıyorum tuşa. Bir sürü hamle var işte. Hangisini seçerse güzel. Bir double kill daha. Canı bayağı gitmiş ha. Gel. Gel gel.
Korkma.
Efendim.
Ya. Evet, hallettiler.
Geldi. Bisiklete gittim, bisiklete geldim. Ben şu arkadaşım.
Evet. Diğerleri hemen ben yetişemeden hallettiler kalanı. Savaşalım. Bir sonraki 8. bölüme gidiyoruz. Hayırlı olsun. İçiyorum. İçiyorum. Neden? Hatunları ziyaret edelim bakalım. Hatun. Kaç hatun var? Hepsini şöyle bir güzel ziyaret edelim. Bir selam ver daha. Ha şurada bir ha, hatun şurada. Bas gaza. Gidebildiğimiz en yüksek hızla. Uhu. Neredesin hatun? Hoş bulduk hatun. Kolay gelsin. Ne yaparsın? Sağ sağlığın kilim de bir kilimci daha var. Kolay gelsin. Bir yanına geleyim daha. Bekle, ben de halıyı silkeleyeyim. Neyse. Son hatunu da ziyaret edelim, bitsin bu görev.
Akatun sen ne yaparsın?
Dokuduğumuz eşyaları temizliyorum beyim.
Kolay gelsin Hakan. Senin hamaratlığını ve ahlakını beğeniyorum. Eğer sen de rıza varsa seni hatunum yapmak isterim. Uy.
Sizin hatununuz olmak bir onurdur beyim.
Uy. Böyle bir şey asla beklemiyordum arkadaşlar. Ne bileyim.
Kim acaba?
Evet. En olmadık şey oldu gerçekten. Şu bölümde oynayalım da bitirelim.
Nereden gördün? Oy. Sen istediğin zaman gelseydin de şimdi benim ayağımda gelmiş oldu.
Ya böyle görev mi olur ya? Tövbe yarabbim. Akal evlen diye görev mi olur? Akatında bir yuva kuruyorum. Başka ne yakışacaktır ya da mı? Bundan gayrı benden mutlu bir bey yoktur. Zıp zıp. Müthiş düğün eğlenceleri başlasın. Beyler yiyin, için, eğlenin. Bugün kutlu gündür. Uy. Uy. Dünyanın en mutlu beyiyim. Uy. Uhu. Beyim kötü. Hayrola? Ya. Kötü olmuş. Payitahtta durum nedir? Seni gidi kutalmış. Ne üstüme geliyor? Özelliğini ilan önce Emre Huttal'ı durduralım. Sonra da Kutalmış ve Süleyman'la ilgileniriz. Tez orduya hazırlanıyoruz. Sefere gidiyoruz. Oh, yeni hikayemiz de geldi. Mis oldu. Özür dilerim Akatun.
Evet arkadaşlar. Bu çekim de burada bitiyor. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bir sonraki dövüşmelerde. Hehehe.